Bugün su kadar basit bir şeyin, erkeklerin cinsel sağlığı ve daha genel anlamda genel refah için nasıl temel bir dayanak noktası olabileceğini keşfedeceğiz. Her ne kadar pek çok insan onu sadece temel ve erişilebilir bir kaynak olarak görse de, suyu tüketme şeklimiz ve vücudumuzda oynadığı rol, susuzluğu gidermenin çok ötesine geçiyor. Su doğrudan cinsel sağlıkla bağlantılıdır ve suyun doğru şekilde nasıl kullanılacağını öğrenmek dönüştürücü olabilir. Başlamak için suyun insan vücudundaki temel rolünü anlamamız gerekiyor. Tüm vücut sistemlerinin düzgün çalışması için gereklidir. Vücut ısısının düzenlenmesinden kan dolaşımına, toksinlerin atılmasından hormonal dengenin korunmasına kadar su çok önemlidir. Konu cinsel sağlık olduğunda yeterli sıvı alımı daha da önemli bir rol üstleniyor. Bunun nedeni, erkek cinsel performansının doğrudan iyi kan dolaşımına ve dengeli hormonal seviyelere bağlı olmasıdır. Her iki husus da su alımından doğrudan etkilenir. Örneğin erkekte ereksiyon, etkili kan dolaşımı gerektiren bir süreçtir. Penis, sıkı bir ereksiyona ulaşmak ve bunu sürdürmek için kan akışına bağlıdır. Vücut susuz kalırsa kan hacmi azalabilir ve bu da tutarlı bir ereksiyona ulaşma yeteneğini doğrudan etkiler. Ayrıca dehidrasyon kanın kalınlaşmasına neden olarak dolaşımı daha da zorlaştırabilir. İşte bu noktada su vazgeçilmez bir müttefik olarak devreye giriyor. Kan akışını iyileştirir ve kan damarlarının verimli bir şekilde çalışmasını sağlayarak kanın cinsel organlara en iyi şekilde ulaşmasını sağlar. Bir diğer önemli nokta ise suyun hormonal dengeye olan etkisidir. Erkek cinsel arzusuyla bağlantılı ana hormon olan testosteron, vücudun sıvı durumuna duyarlıdır. Vücut susuz kaldığında hormonal süreçler bozulabilir, bu da cinsel isteğin azalmasına ve hatta performans sorunlarına yol açabilir. Ayrıca vücutta su eksikliği, yorgunluğa, enerji eksikliğine neden olabilecek ve genel olarak yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyebilecek toksinlerin birikmesine katkıda bulunur. Suyun önemi yadsınamaz olsa da doğru tüketilmesi şarttır. Yaygın bir hata, aynı anda çok miktarda su içmektir. Bu, böbreklere aşırı yük bindirerek vücudun, suyun sunduğu faydalardan faydalanmadan fazlalığı hızlı bir şekilde ortadan kaldırmasına neden olabilir. İdeal olan, gün boyunca düzenli aralıklarla küçük miktarlarda tüketerek vücudun yavaş yavaş emmesine izin vermektir. Bir diğer ilginç nokta ise su içerken duruştur. Her ne kadar alakasız gibi görünse de, hızlı ve çabuk su içmek vücut üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Yutmadan önce tükürüğün suya karışmasını sağlayarak oturarak yavaş yavaş içilmesi tavsiye edilir. Tükürük, midedeki asitliği nötralize etmeye, sindirimi ve dolaylı olarak cinsel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olan alkalin özelliklere sahiptir. Su sıcaklığı da dikkati hak ediyor. Sıcak iklimlerde serinlemek için buzlu suyun tercih edilmesi yaygındır.
Ancak soğuk su, vücudun etkili bir şekilde kullanmadan önce onu ısıtması gerektiğinden sindirim sürecini yavaşlatabilir. Bu işlem enerji gerektirir ve kan dolaşımına zarar verebilir. Öte yandan ılık veya oda sıcaklığında su tüketmek sindirimi kolaylaştırır, emilimi artırır ve kan akışını hızlandırır. Verimli dolaşım cinsel sağlık için çok önemlidir ve su sıcaklığı gibi küçük ayarlamalar büyük fark yaratabilir. İdeal su miktarı kişiye göre değişir ancak genel olarak günde 2,5 ila 3 litre, yani 10 ila 12 bardak civarında su tüketilmesi tavsiye edilir. Ancak bu ihtiyaç kilo, fiziksel aktivite düzeyi, iklim gibi faktörlere bağlı olarak değişebilmektedir. Düzenli egzersiz yapan veya çok sıcak bölgelerde yaşayan kişiler, ter yoluyla kaybedilen sıvıyı telafi etmek için su alımını artırmalıdır. Suyun ne zaman içileceği de önemlidir. Yatmadan önce büyük miktarlarda tüketmekten kaçınmak çok önemlidir çünkü bu, sık sık tuvalete gitme nedeniyle uykuyu bölebilir. Ayrıca yemekten hemen sonra su tüketmek mide sıvısını sulandırarak sindirimi bozabilir. İdeal olanı yemeklerden sonra yaklaşık 30 dakika su içmek için beklemek, sindirim süreçlerinin verimli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamaktır. Bir diğer yaygın hata ise meyve tükettikten hemen sonra su içmektir. Karpuz veya muz gibi birçok meyve zaten yüksek su içeriğine sahiptir ve bunları daha fazla sıvıyla birleştirmek sindirimi yavaşlatabilir. Sindirim sistemi üzerindeki olumsuz etkileri önlemek için meyve yedikten sonra su içmeden önce 15 ila 20 dakika kadar beklenmesi öneriliyor. Vücudun hidrasyon durumunun iyi bir göstergesi idrarın rengidir. Açıksa iyi sıvı aldığınızı gösterir, eğer hava karanlıksa bu su alımınızı artırmanız gerektiğinin bir işaretidir. Sulu kalmak yalnızca vücut ısısını düzenlemek ve genel enerjiyi iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda zayıf dolaşım veya hormonal dengesizliklerin bir sonucu olarak ortaya çıkabilecek erektil disfonksiyon gibi sorunlardan kaçınmak için de gereklidir. Kısacası su sadece susuzluğunuzu giderecek bir sıvı değildir. Vücudun ideal işleyişi, dolaşımda temel rol oynaması, toksinlerin atılması, hormonal denge ve tabii ki cinsel sağlık için vazgeçilmez bir unsurdur. Doğru ve yeterli miktarda tüketildiğinde su, canlılığınızı dönüştürebilir, yalnızca cinsel performansınızı değil aynı zamanda enerjinizi, güveninizi ve yaşam kalitenizi de artırabilir. Cinsel sağlığınızı ve genel refahınızı iyileştirmek istiyorsanız su tüketimi alışkanlıklarınızda yapacağınız küçük değişiklikler önemli faydalar sağlayabilir. Bilinçli uygulamalar yapın, su tüketiminizin miktarını, sıcaklığını ve saatlerini ayarlayın, enerjiniz ve canlılığınızdaki gelişmeleri fark edin.